Merhaba.
Efendim yirmi dört saat boyunca bir ünlüyle yer değiştirme şansınız olsa kim olurdu?
Acun Ilıcalı.
Neden?
Çok zengin.
Öyle mi?
Fazla parası var, evet, ondan. Yani bir gün boyunca herhalde yerdim parasını.
Teşekkür.
Sonra geri bu hayatımıza devam.
yirmi dört saat boyunca bir ünlüyle yer değiştirme şansınız olsa bir kim olurdu?
Çok güzel bir soru sordunuz. Kenan İmirzalıoğlu'yla değişebilirdim aslında. Neden? Ee, çok efendi, aynı zamanda çok şahsiyetli bir insan yani. Ağırlığı yerinde. Ondan dolayı kendim de onun gibi bulduğum için zaten yani ben kendim normal hayatımda da öyle olduğum için. Yani o bence en güzel bir örneği olarak ben onu tavsiye ederdim yani.
Örnek alabilir.
Örnek alabilirdim.
Bir ünlüyle yer değiştirme şansınız olsa bu kim olurdu?
Ronaldo ile yer değiştirdim herhalde.
Neden?
Ya seviyorum kendisini. Futbolculuğunu da seviyorum.
Öyle mi?
Ünlü.
yirmi dört saat boyunca bir ünlüyle yer değiştirme şansınız olsaydı kim olurdu?
Vallahi kardeşim olmak istemezdim ya. Çok sıkıntılı hayatları var onların.
Neden?
Geceli günüzde yirmi dört saat her an her dakika ayaktasın. Projeler, organizeler. Anladın mı? Sorumluluk. Halkın içine çıkamıyorsun.
Millet ne der? Rahat gezemiyorsun.
Rahat gezemiyorsun. Çok büyük sıkıntıları var. Bence böyle daha iyi.
Teşekkür ederim.
Şöyle cevap vereyim. Ee, herhangi bir ünlüyle yer değişikliği yapmak istemezdim. Kendi çapımda yeterince ünlü olduğumu düşünüyorum.
Öyle mi?
Evet.
Harikasın. Bir ünlüyle yer değiştirme şansınız olsa bir kim olur?
Seda Sayan.
Neden?
Kadının hayatı hayat. O yüzden.
Öyle mi?
Evet.
yirmi dört saat boyunca bir ünlüyle yer değiştirme şansınız olsaydı bir kim olurdu?
Aykut Kocaman.
Neden?
Seviyorum.
yirmi dört saat boyunca bir ünlüyle yer değiştirme şansınız olsaydı bu kim olurdu?
Ceza olurdu.
Neden?
En sevdiğim rapçi diyebilirim.
Öyle mi?
Rapstar.
Teşekkür ederim. yirmi dört saat boyunca bir ünlüyle yer değiştirme şansınız olsaydı bu kim olurdu?
Elon Musk olurdu.
Neden Elon Musk?
Çünkü e, çok güzel iş projeleri var. Benim de fikirlerim var. Bu fikirleri yerine getirebilmek için onun gücünü elde etmek isterdim.
Harikasınız.
Teşekkür ederim.
dört saat boyunca ünlüyle yer değiştirme şansınız olsaydı kim olurdu?
Yıldırım olurdu abi.
Neden?
Abi biz alemci adamız, seviyoruz yani. Ben de yerim ona buradan selam söylüyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. yirmi dört saat boyunca bir ünlüyle yer değiştirme şansınız olsa bir kim olurdu?
Beyoncé.
Neden?
Çünkü kendisini çok <laughs> seviyorum.
yirmi dört saat boyunca bir ünlüyle yer değiştirme şansınız olsa bir kim olur?
Britney Spears olurdu çünkü kendisi çok güzel ve ona aşığım.
Ünlünün yerine falan geçmek istemiyordum. Benim kapasitem neyse, neyi kaldırırsa o şekilde yaşamak isterdim.
Öyle mi?
Evet.
Teşekkür yirmi dört saat boyunca bir ünlüyle yer değiştirme şansınız olsa bir kim olurdu?
Merhaba. Einstein olurdu.
Neden?
Of abi ya. Çünkü ne, ne dedim kanka ya? <laughs> O olurdu işte, o kadar. Aynen öyle.
Yılmaz Erdoğan olurdu.
Neden?
Çünkü kendi benim akraba toprağım olduğu için onu çok seviyorum. Ve çok da müthiş bir aktördür kendisi. Çok seviyorum. Onun yerinde olmak isterdim yani. Hatta ona selam vermek de isterdim. Çünkü ben de Hakkari Yüksekovalı'yım.
Öyle mi?
Seviyorum onu. Çok da güzel bir adam.
yirmi dört saat boyunca bir ünlüyle yer değiştirme şansınız olsa kim olurdu?
İbrahim Yılmaz olurdu büyük Ee, çünkü çok geniş bir kitlesi var.
Neden?
Bu yüzden.
yirmi dört saat boyunca bir ünlüyle yer değiştirme şansınız olsa bir kim olurdu?
Kesinlikle bilge liderim Sayın Devlet Bahçeli.
Neden?
Öyle. Kesinlikle.
Çok mu seviyorsunuz?
Çok.
Teşekkür ederim. yirmi dört saat boyunca bir ünlüyle yer değiştirme şansınız olsa kim olurdu?
Joe Biden.
Neden?
Ülke var abi, daha ne olsun ya.
<laughs> Teşekkür ederim. yirmi dört saat boyunca bir ünlüyle yer değiştirme şansınız olsa bir kim olurdu?
Müslüm Gürses olurdu.
Neden?
Ne bileyim, tarzı uyuyor.
Saat boyunca bir ünlüyle yer değiştirme şansınız olsa bir kim olurdu?
Murat Boz olurdu ya.
Neden?
Yani çok yakışıklı hem de ünlü yani. Ben onu çok seviyorum o yüzden.
Değil mi?